Merhaba arkadaşlar, ben zehir13 Mazlum. Bugün sizlere macera etkinliğine yepyeni bir bölüm eklendi. Onu anlatacağım. İsmi Kabus Geldi bölümü. Hızlıca bölümü sağ üst köşeden tıklıyorum. Şimdi arkadaşlar Kabus Geldi bölümü açıldı. Burada zorluk seçimimiz mevcut. Normal, zor ve kabus olarak bölümlerimizi seçiyoruz. Ve bu bölümlere göre de buradaki künye ve puan değişebilir. Ayrıca %50 gelirim olduğu için Zeus'un elinden dolayı ekstradan puan ve künye alıyorum. %25 ve %10 bonuslarımı da altın dükkanından alabilirim. O şekilde aktif edebilirim burayı. Şimdi buradan kazanmış olduğumuz künye ve puanımızın ne işe yaradığını hemen hızlıca sizlere göstereyim. Etkinlik dükkanına giriyoruz. Burayı hızlıca atlayacağım. Birkaç sayfa fazladan açıldı bende. Şimdi 7800 puan topladığım zaman bu sayfa açılacak. Ve künyemizde buradaki eşyaları takaslama işine yarayacak. Kazandığımız künyeler ve puanlar buradaki bölümlere aktif edecek. Şimdi arkadaşlar günlük bonus, yarınki bonuslarımız mevcut. Sizin silahınızın vuruşunu arttırmaya yarayacak. Ayrıca burada görmüş olduğunuz gibi takım bilgisi var. Burayı tıkladım. Bana oda kur diyor. Görmüş olduğunuz gibi tıkladım orayı da. 3 kişilik oda kurabiliyorum. Kaos bölümü gibi düşünün arkadaşlar. Buradan kabus bölümünü seçtim. Yanıma iki arkadaşımı daha aldım. Örnek vereyim. Sizin yerinizde olsam daha doğrusu R11 ve Baydeli'yi muhakkak rica eder çağırırım. Çünkü burada sıralamanız mevcut. Burada oyunu ne kadar hızlı bitirirseniz o kadar iyi bir süre elde edersiniz ve sıralamada yer kaparsınız. Dediğim gibi burada tek kişilik eşleştirme yaparsanız Allah size sabır versin. Ben olsam dediğim gibi R11 ve Baydeli'den rica ederim. Neyse arkadaşlar, benden bu kadar. Umarım sizlere video yardımcı olmuştur. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Cold-hearted, but I'm just getting started. Got my Eyes on the target, no, no. You're the better ones, you kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.